Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Solor Smash oynayacağız. Arkadaşlar. Yani dünyayı yıkacağız. Değil gezegenleri. Yeni şeyler gelmiş yoksa eskiden böyle ana arkadaşlar bu ne? What the? Nedir? Ya bu ne atıyor? Meteor gökkuşu. Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın Afrika'ya balga bakıyor. <laughs> Allah aşkına şunlar ne işe yarıyor şuradaki gezegende? Ana ne oldu lan? Ya dünya parçalandı. Ne olacak? Patlayacak mı? Lan ne olacak? Hala. Patladı lan. Bir de yumruk atsın. Yok oldu. Dünya yok. Bu ne lan? Böyle ülke mi olur? Şehir mi olur? Ne diyor ne diyor? Kardeş bunu seçeceksin. Ha? Koruma gelsin bakak yetişebilecek mi? Hayır yetişemiyor. Koruma. Koruyor sanki. Biz de bunu atarız o zaman. Bu tek atıyor dünyaya, düşünün. Hazırlıyorlar. Bakın füzeleri. Hop. Kalkan malkan işlemiyor bu şey. Yok etti dünyayı. Ya bunlar eskiden yok. Bakın arkadaşlar. Bu ne lan? Yok oldu. Oba arkadaşlar. Reset. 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 Ha.
Arkadaşlar böyle bir şey gördüm. Onun içinde bir tane çekirdek varmış. Onun ne? Onu merak ettim. Bakın onu yapacağım. Biliyordum da eskiden. Şimdi aklıma geldi. Bakalım nerede? Arkadaşlar. Çıkmıyor mu kardeş? Biz de o zaman bir füze atarız. Aa bu ne lan? Ne işe yarayacak? Çok merak ettim ha. Geliyor. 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 Kardeş ne yapacaksın hadi? Tamam anladık da hiçbir çocuğa yaramadı. Bence bütün yerleri yarmak için. Her şeyi biz de o zaman medyum füze atarız. Füze. Füze. Füze neredesin? Şuralara füze atacağım. Allah bismillahirrahmanirrahim. Ölümüz ne oldu lan? Geliyorlar hepsine. Bakın bir de bu. Ha, kalkan tümden gitti. Ha çekirdek de açıldı. O çekirdek. Bir. Yine mi kalkan? Ben oraya bir sürü bir füze yollarım. Arkadaşlar oyunu çökerteceğim. Arkadaşlar öldü, herkes öldü. Kalkan diye bir şey kalmadı. <laughs> Uf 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 uf. Çok kötü. Ne oldu? Çok merak ediyorum şu an. Hala mı? Kardeş ben de buraya bir sürü atarım yani. Hep oraya. Bir sürü füze atarım ya. Patlasa da patlamasa da ben atacağım yine de.
Oyun çöktü. Gitti bir tanesi, iki tanesi de gitti. Çekirdeği patlattılar. E yine mi kalkan? Kardeş ben senin için 70 milyon tane füze yollarım. Ama o kalkanı yok ederim. Arkadaşlar birisi değdi. Birisi değdi. İçinde. O şey kalkanı sebep. Patlasana. Patlıyor bakın. Çekirdeği bombası. Bom bom. Çekirdeği patladı. Lan sen nasıl patlamadın? Ben dünyaya gideceğim. Bu ne? Ya da arkadaşlar bu patlıyor mu? Aynen. Bir tane böyle delik açacağım. Aklıma çok güzel bir taktik. Sonra arkadaşlar şu dayıyı çağıracağım. Şu dayıyı çağıracağım. Arkadaşlar tam şuraya yumruk atacak. Patlayıcı patlayıcı. Vurdu. Herkes öldü. Anında 7 milyarken 0 oldu. Bir koydu arkadaşlar, gördünüz. Hadi bir de sizle de patlatalım. Şuradaki gelsin bir sürü. Bir de sen gel. Bir de sen gel. Bir de ay çarpsın. Bir de elektrik gelsin. Bir de bu gelsin. Bir de Mars. Bir de bu. Biraz da bu. Arkadaşlar dünyayı kıyamete çevirdi. Şunu alıp şu güneşe atacağım.
Hadi. Seni de patlatalım. Ben de kalk dünyayı değiştireceğim. Sonra arkadaşlar onu patlatacağım. Güneşi bakak koruma kalkanı olduğu halde dayanabilecek mi? Ama bence dayanamayacak. Fazla çünkü. Dayanamayacak hadi. Şu kırmızı ne lan? Abi ne oldu lan bir anda? Değişik şey oldu. Heh. Kalkan dayanamıyor. Kalkan kalkanlıktan çıktı. Ya da bir durun. Bir şey yaramıyorsa ben oralara şundan
Oğlum sende
kalkan varsa
niye güneşe dayanamadın?
Kimse dünya diye bir şey yok artık. Hades ne lan? Hiç kimse yaşamıyor. Onun için şunu bir yok edelim. Bakın arkadaşlar bir tanesi ne kadar yapıyor düşünün. Hayır. Dünyayı patlatamazsın. Neyse. Hayır arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Öyle bir güçlü ki bu şey. Bakın. Patlamıyor. Uçtu lan uçtu. Tek seferde bakın. Boom. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Bu video tekrar gelsin mi? Görüşmek üzere.